Bismillahirrahmanirrahim. Başbakan Erdoğan hakikaten siyonistlere mi çalışıyor? Çünkü Peygamberin hayatını ve Kur'an-ı Kerim'i ders olarak okullarda okutulacak. Bunlar halkın gözünü boyamak için midir?
E onlara çalışmıyor, doğrudur ama onların emrinin dışına da çıkabiliyorsa aşk olsun. Şimdi buyursun çıksın. Dedik ya, bizim istediğimiz kişi namazını kılar kılsın. Allah ile onun arasındadır o. İbadetler Allah ile kişinin arasında. Sen lider bir kişisin. Sen devletin başında olan bir kişisin. O zaman bizim senden daha fazla bir beklentimiz vardır. Bu millete yeni bir yol koyacaksın. Bu milletin yeni yolu da eski yol olacak. Eskimeyen yol, Osmanlı yolu olacak. Adam gibi adam yetiştireceksin her şeyden önce. Garı gibi garı yetiştireceksin. Çocuklara temel İslam bilgilerini öğreteceksin. Mecburi olacak bu. Öyle komünist kalkıp da C H P aman bunu yapamazsınız demekle sen de direneceksin o zaman. Biz Müslümanız. Müslüman olduğumuz için Müslüman aileler çocuklarına bunu okutacak diyeceksin sen. Her şeyden önce de biz Müslüman mıyız? Evet. O zaman biz Batı ile işbirliğimiz olabilir, olur. Olmaz demiyorum ben, olsun. Ama biz Müslümanız. Onun için biz bu meclisin kapısını açarken bundan sonra Besmele-i Şerif ile açacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi senin ismin ile biz başlıyoruz işe diyeceksin. Konuşmaya başlayacağın vakit hiç değilse o bir şaşkınlar gibi söyle. Esirgen ve bağışlayan Allah'ın adıyla de. Onu da demiyorlar. E ben besmele çekerim kalpten. Beni ilgilendirmez. Ben duyacağım. Dıştan da duyacağım. Ben besmele çekerim, sen de çekeceksin. Ne demek bu? Kalpten ben şehadeti çektim, dışarıdan çekmiyorum. Olur mu öyle şey? Sana Müslüman denmez o zaman. Değil mi? Çekeceksin. Besmele ayrılmaz oradan. Onun için besmeleyi çekeceksin. Bismillahirrahmanirrahim diyeceksin. O zaman ondan sonra görürüz kimin kime çalıştığını. Nerede hangi dengeler yerinden oynayacak, nereler kaynayacak, nereler hoplayıp zıplayacak. Bunu da şimdi zamanıdır artık. Yapılması lazım artık. Sen bana, sen oradan oturduğun yerden ne bileyim zamanını deme. Bu kadar senedir başlasın. Kaç kereler konuştum onların vekilleriyle, şeyleriyle falan. Ya bunu yapsanız, e, Cumhurbaşkanı bizim elimizde değil. Bir adama mı kaldı işiniz diyorum. Yani bir Cumhurbaşkanına mı kaldı? Cumhurbaşkanı da ele geçirirsiniz ama gene yapamazsınız. Çünkü başka bir yerlerden emir alıyorsunuz.
Cumhurbaşkanı orada işte. Cumhurbaşkanı'ndan şüphemiz var mı Müslümanlığından? Yok. Müslümanlığından şüphemiz yok. Başbakanın Müslümanlığı yok. O birilerinin yok ama kendine Müslümandır. Halkına Müslümanlığı daha yapamıyor. Yani bir cumhurbaşkanının temsil ettiği makam nedir? Hangi makamdır? Padişahlık makamıdır. Değil mi ya? Yani halifelik makamıdır. Başbakanın temsil ettiği makam ne? Sadrazamlık makamıdır. E sen nasıl? Ne yapıyorsun? Görelim. Onun için yok. Onu açığa çıkarmadığın sürece de ben sana, sen tam bir Müslüman. Çünkü sen kendine Müslüman olabilirsin. Ailene de Müslüman olabilirsin. Fakat Batı'nın bu çengelinden kurtulamıyorsun sen. İstediğini söyle bana. Zor şartlar bunlardır de, doğrudur. Şartlar zordur ama peygamberin şartlarını unutma. Sahabe-i kiramların şartlarını unutma. Osmanlı'nın, atamızın şartlarını unutma. Selçuklu'nun şartlarını unutma. Her zaman zor olmuştur. Zor işler zor yapılır. Zor insanlar başarır. Yani o tür güçlü, kuvvetli, cesur insanlar başarır zor işleri. Onun için yok, olmaz. Ha, bir taraftan puthaneye gidip onları memnun edeyim dersin. Tamam. Puthaneye gittiğin vakitte hiç değilse puthaneye git, bu kitaba yazı yazayım. Bismillahirrahmanirrahim ile yazayım de. Orada kavga etmezler hiç değilse sana. <laughs> Puthaneye geldi. Diyemezler ya sana puthanede niye Besmele ile şey, yazı yazdı? Ya görmüyor musun? Atamız Müslüman değil miydi desen onlara. Hoşuna gider. Besmele'yi duymak burada de. Bir Fatiha okuyalım de. Üç İhlas. Ondan başka herkese ulaşır. <laughs> Engara, estağfurullah zimmetü. Yani hiç değilse işi şakaya döküp yap bir şeyler. Ne be bu? Sonra sen Kadıköy. Kadıköy mü? Ne? Kadıköy mü? Kadıköylü mü? Yok be sen. Erdoğan Bey nereli? Kasımpaşa Külhan Bey, eski Külhan Beylerindensin. Cesur adamsın. Çık. Eyvallah. Böyle adam lazım. Şimdi böyle Cumhurbaşkanı, böyle başbakan lazım bize. O zaman dört nala peşinden gelirim ben de senin. Bize öyle liderler lazım. Yani Kasımpaşa'da neler döndüğünü biliyorsun. Kasımpaşa'da değil mi şey? Pir Uşaki Hazretleri, Pir Hasan Uşaki Hazretleri, Pir Hüsamettin Uşaki Hazretleri Kasımpaşa'da değil mi ya? Orada yatıyor zannedersem. Himmet iste evliyadan, yetişir. Yetişir. Bütün Türkiye'de yetişir. Bütün dünyada yetişir. Ama buna inanacaksın her şeyden önce. İnanmazsan sen nasıl?
Ben Vahabi Müslüman olduysan işin zor olur. Vahabi zaten çoktan kaptırmış her şeyi. Batı'ya, Yahudi'ye, İsrail'e ağzını açıp bir kelime konuşamıyor. Doğrudur. Buyur başka bir şey söyle. Şimdi siyasete sokmayın bizi. Siyasete girme.